Dersine defter getirmeyen Narin'in çantası. Şöyle bir crop çıktı. Şöyle bakayım bir neler çıkıyor. Şöyle bir tane saç kremi çıktı Elidor. Şöyle bir tane kalpli bir ayna. Sonra ne çıkıyor bakalım. Bir şey make-up, bir far paleti falan. Bir tarak çıktı. <laughs> Tarağa bak. Sonra ne bu? He bak. B B krem. Far ne bu? Yok, allık fırçası. Sonra Emily iki yüz üç. <laughs> Şöyle bir tane Maybelline'in ruju çıktı. Bak. Çok merak ediyorum. Derse ait bir şey bulacak mıyız? Bir tane cüzdo çıktı. Bir tane Beaulis'i <laughs> ruju çıktı. Evet, hala bir şey yok. Silgi oradan gelmedi canım. Şöyle bir tane allığı var. Bakıyoruz. Başka ne çıktı? Şunları geç. İlaç var. Şöyle bir tane vale para.
Vale parası hocam. Şöyle vale parası.
<laughs> Vale parası. Evet arkadaşlar, derse dair bir şey bulamadık. Narincim, çantanı toplayıp evine gidebilirsin.
Hocam ya.
<laughs>